Ormanın derinliklerinde yemyeşil ağaçlarla çevrili küçük bir köy vardı. Bu köy farklı hayvanların bir arada yaşadığı huzurlu ve neşeli bir yerdi. Küçük ayı yavrusu Bomboş bu köyde doğmuş ve büyümüştü. Kürkü yumuşacık, gözleri merak doluydu. Her sabah güneş doğarken gözlerini ovuşturur ve ormanın güzelliklerini izlerdi. Bomboş'un doğum günü yaklaşmıştı ve bu yıl arkadaşları onun için özel bir sürpriz hazırlıyordu. Minik sincap cevizleri topluyor ve içine tatlı sürprizler yerleştiriyordu. Her bir cevizi dikkatle seçiyor, yanlış bir şey koymamak için defalarca kontrol ediyordu. Tavşan Ayla rengarenk çiçeklerden bir taç hazırlıyordu. Her çiçek Bomboş'un kürküne yakışacak şekilde seçilmişti. Filozof kaplumbağa ise masayı hazırlıyor, sandalyeleri Bomboş'un boyuna uygun şekilde yerleştiriyordu. Sabahın sessizliği arkadaşların hazırlıklarıyla neşeye dönüşüyordu. Kuşlar cıvıldıyor, rüzgar yaprakları hafifçe sallıyor, göletin yüzeyi güneş ışıklarıyla parlıyordu. Bomboş henüz hiçbir şeyden habersiz oyun oynamak için çayırlara koşuyordu. Minik sincap bir yandan cevizleri yerleştiriyor, bir yandan da gizli planlarını Bomboş'a açıklamamak için kendini zor tutuyordu. "Umarım Bomboş sever" diye düşündü. Çünkü bu sürpriz onun için hazırlandı. Ayla tavşan çiçek tacını bitirdiğinde yaprakları arasından güneş ışığı süzüldü ve tacın renkleri parlamaya başladı. Kaplumbağa masayı hazırlarken her bir sandalyeyi özenle yerleştirdi. Çünkü Bomboş'un arkadaşları arasında boy farkları vardı ve herkes rahatça oturabilmeliydi. Akşamüstü ormanın içinden hafif bir melodi gelmeye başladı. Kuşlar rüzgarla birlikte sanki Bomboş'un doğum gününü kutlamak için şarkı söylüyordu. Eke arı kovanındaki arılar baldan minik bir pasta hazırlamıştı. Pastanın üzeri çilek, yaban mersini ve minik orman çiçekleriyle süslenmişti. Pasta sadece tatlı bir ikram değildi. Aynı zamanda arkadaşlığın ve sevginin sembolüydü. Bomboş öğle vakti oyun oynamak için çayırlara çıktı. Güneş yüzünü ısıtırken rüzgar hafifçe kürkünü okşuyordu. Hiçbir şeyden habersiz kuşların ve yaprakların melodisiyle oynuyordu. Fakat minik sincap sessizce yanında belirip fısıldadı. "Bomboş, biraz daha ileri gel." Merakla yürüdü ve birdenbire karşısına dev bir orman açıklığı çıktı.
Renkli balonlar, çiçek taçları, masalar ve sandalyelerle hazırlanmış büyük bir doğum günü partisi tüm açıklığı dolduruyordu. Arkadaşları hep bir ağızdan bağırdı: "İyi ki doğdun, Bomboş!" Küçük ayı mutluluktan zıpladı ve kahkaha attı. Ormanın tüm sesleri birleşmiş. Bomboş'un etrafında büyülü bir senfoni oluşturmuştu. Kuşların şarkısı, rüzgarın hafif fısıltısı, göletin dalgaları ve arıların vızıltısı hepsi Bomboş'un mutluluğu için oradaydı. Bomboş masanın yanına oturdu. Pastayı gördüğünde gözleri parladı. Balın tatlı kokusu, çileklerin canlı kırmızısı, yaban mersininin hafif ekşiliği, her şey onun en sevdiği tatlılarla doluydu. İlk dilimi kesti ve arkadaşlarına ikram etti. Herkes bir dilim aldı ve tatlı bir sessizlik içinde pastayı tattı. Sadece mutluluğun ve dostluğun sessizliği vardı. Oyunlar başladı. Ayla tavşan saklambaç oynadı. Minik sincap bir hazine avı hazırladı. Her ipucu Bomboş'u daha derin ormanlara yönlendirdi. Sonunda gizli bir alan buldu. Burası sürprizlerle dolu küçük bir macera alanıydı. Küçük baykuş elinde minik bir hediye paketiyle bekliyordu. Paketi açtığında bomboş, üzerinde kendi adı yazılı minik bir deniz kabuğu buldu. "Bu kabuk senin maceralarını hatırlatacak," dedi baykuş. Bomboş hediyeyi kucakladı. Gözleri doldu ama mutluluk dolu bir gülümseme yayıldı yüzüne. Akşamüstü geldiğinde orman hafifçe kararmaya başladı. Güneşin son ışıkları ağaçların arasından süzüldü. Gökyüzü altın, turuncu ve pembe tonlarına büründü. Arkadaşlar küçük bir ateş etrafında toplandı ve her biri Bomboş'a bir şeyler anlattı. Cesaretini, dostluğunu, neşesini hatırlatan anılar. Her söz Bomboş'un kalbinde tatlı bir sıcaklık bıraktı. Gece çöktüğünde Bomboş minik yatağına uzandı. Ormanın hafif rüzgarı pencereden içeri süzüldü. Yıldızlar gökyüzünde parladı. Bomboş tüm günün anılarını gözlerinin önünden geçirdi. Kahkahaları, oyunları, pastayı ve arkadaşlarının sevgi dolu sözlerini düşündü. Yavaşça gözleri kapandı. Derin bir nefes aldı ve ormanın sessizliği içinde huzurlu bir uykuya daldı. Bomboş'un gözleri yavaşça kapandıktan sonra orman sessizliğe büründü. Fakat gece sadece sessizlikten ibaret değildi. Gölgeler arasında minik maceralar ve gizli sürprizler saklıydı. Bomboş rüyasında kendisini yıldızlarla dolu bir gökyüzü altında gördü. Bulutlar yumuşak yastıklar gibi etrafını sarıyor, ay ışığı gölete yansıyordu.
Rüyasında deniz kabuğunu elinde tutuyor, içindeki minik sesleri dinliyordu. Kabuktan ormanın gizemli sesleri geliyordu. Kuşların cıvıltısı, yaprakların hışırtısı ve suyun sakin şırıltısı. Ertesi sabah Bomboş gözlerini açtığında güneş ormanı altın sarısı ışıklarla dolduruyordu. Arkadaşları hala uykudaydı ama küçük bir esintiyle uyanan kuşlar Bomboş'a yeni bir günün başladığını hatırlattı. Bomboş yatağından kalktı, dışarı çıktı ve arkadaşlarını uyandırdı. "Hadi oyun zamanı," dedi neşeyle. Oyunlar daha önceki günün enerjisini taşıyordu. Bomboş ve arkadaşları ormanın her köşesini keşfetmeye karar verdiler. Minik sincap bir defa daha hazine avı düzenledi. Fakat bu sefer ipuçları gece rüyasında gördüğü gizemli sembollere dayanıyordu. Tavşan Ayla çiçeklerle gizli yollar işaretledi. Gökyüzü ve ağaçların arasındaki ışık oyunlarıyla Bomboş'un merakını canlı tuttu. Kaplumbağa yavaş ama emin adımlarla ilerleyerek arkadaşlarını yönlendirdi ve tüm macera boyunca güvenliği sağladı. Hazine avı göl kenarında büyük bir sürprizle sona erdi. Minik baykuş Bomboş'a bir harita verdi. Haritada ormanın gizli köşeleri, en yüksek ağaç tepeleri ve en derin göletler işaretlenmişti. "Bu harita sana daha birçok macera gösterecek," dedi baykuş. Bomboş gözlerini kocaman açtı ve kalbi heyecanla doldu. Daha önce hiç keşfetmediği yerler hakkında hayaller kurmaya başladı. Öğle vakti arkadaşlar birlikte gölün kenarına gittiler. Orada serin suyun tadını çıkardılar. Minik balıklarla oyun oynadılar. Suyun üzerinde yansıyan güneş ışıklarıyla büyülenmiş gibi izlediler. Ayla tavşan yapraklardan küçük sandallar yapmış, sincap onları gölete bırakmıştı. Bomboş en büyük sandala bindi ve arkadaşlarıyla birlikte gölette yavaşça gezmeye başladı. Suya düşen gökyüzü ve bulutlar Bomboş'un gözlerini kamaştırdı. Her anı tıpkı doğum günündeki gibi sihirliydi. Gün batarken ormanın üzerini turuncu ve pembe tonlar kapladı. Arkadaşları ateşin etrafında toplandı. Bu sefer hikayeler anlatıldı. Sincap ormanın eski efsanelerini anlattı. Her bir hikaye Bomboş'un hayal gücünü daha da genişletti. Tavşan Ayla çiçeklerin dilinden konuştuğunu iddia ederek Bomboş'a masallar fısıldadı. Kaplumbağa uzun ve sabırlı bir şekilde her hikayeyi yaşamdan derslerle süsledi. Arkadaşlık, cesaret ve merakın önemini anlattı. Gece geldiğinde Bomboş tekrar yatağına uzandı. Bu sefer doğum gününün sadece bir kutlama olmadığını, arkadaşlığın ve keşfetmenin büyülü bir yolculuk olduğunu fark etti.
Gökyüzü yıldızlarla doluydu. Ormanın tüm sesleri uykuya geçmek üzereyken hafifçe melodiler oluşturuyordu. Bomboş derin bir nefes aldı. Göğsünde tatlı bir huzur hissi yükseldi. Kabuk hala elindeydi ve minik sesi maceralarını hatırlatıyordu. Bomboş gözlerini kapattığında rüyasında bir kez daha ormanın en yüksek ağacına tırmanıyor, arkadaşlarıyla birlikte yıldızların arasında dans ediyordu. Rüya ve gerçek birbirine karışmış, gece boyunca Bomboş'un kalbinde sıcak bir dostluk ve mutluluk bırakmıştı. Ormanın sessizliği ve yıldızların parıltısı altında minik ayı huzur içinde uykuya daldı. Ve o gece Bomboş'un doğum günü sadece bir gün değil, tüm yıl boyunca hatırlanacak bir masal gibi kalmıştı.